Merhaba arkadaşlar, ben At Hırsızı. Bugün size imana gelen At Hırsızı oynuyoruz. Minecraft Mevlid Kandili özel. Önce yazıyı okuyalım. Bu kısa bir özel videosu olacak. Tam ekran oynayamıyorum. Çünkü olmuyor. Çok kasıyor çünkü. Mevlid Kandiliniz lan, dur değiştireceğim şunu. Olmaz, kutlu olsun yazmışım. İşte hırsız olunca bir insan ama imana geldim. Ne camisi? Kandil camisi. Oo. Kapılı bir cami. Burası giriş. Lan girsene oğlum. Kasıyor işte. Hep bu kasmanın sonuçları. Lan gir içeri. Burası imam şehri. Burası minber. Burada şeyler var. Kur'anlar falan. Burası ise adını unuttum. Neydi burası? Yanlış yapmışım. Burayı kırmam lazım. Bekleyin, kırıyorum. Çok uzun istemiyorum şey yapmak. Of, bug'a giriyor burası. Buradan buraya giriyoruz. Şu shift'e basıp şey yapıyoruz. Bir şey unuttum ama caminin üstünü. Burası müezzinlik bölgesi. Kur'an falan işte cami, burada da namaz kılınabiliyor. Burada da Kur'anlar var yine. Ulan bunun sandığı kim var? Bunun sandık açılmış. Ulan hırsız. İmana gel bebeğim. Bebeğim diyorum hala kandilde ya. Kasıyor arkadaşlar, özür dilerim. Ama şeyde de hiç oynanmıyor. Burası neresiymiş? Kandil Camisi Kur'an okuma bölgesi. Lan gir oğlum. Burada şeyler var. Kur'an okuyoruz. Burada Kur'anlar var. Böyle işte bu camlar falan yakıyor. Üstü şey. Üstü namaz yeri. Çıkayım da bakayım kitaba. Kitap okunmuyor. At şunu ya. Şunu atıyordu manyak. Evet arkadaşlar, bölümün daha sonuna gelelim. İmana geldim. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın.